Selam arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben Serkan Yıldız, Tavsiye Et kanalından size sesleniyorum. Bugün yine bir vlog tarzında bir video hazırladım. Ee, bu videoda iki bin T L altına alınacak en mantıklı fiyat performans cihazı diye adlandırdığımız bir cep telefonu size önereceğim. Öncelikle e, telefon önerirken tabii ki şu anda piyasaya hakim olan telefonlarla başlamak gerekirse ki Android kısmında e, fiyatımız iki bin T L altı olduğu için sıfır üründe ne yazık ki iOS işletim sistemi gibi ya da Windows işletim sistemi gibi telefonlar e, bulunmamakta. E, zaten Windows kısmını da biliyorsunuz. Onun haricinde iki bin T L altında telefon tavsiye etmeye kalktığımda zaten belli başlı markalara indirgeniyor. Ki burada Android'de e, piyasanın ne diyelim en iyileri diye kastettiğimiz piyasanın hakimi olan Samsung, Huawei ve son dönemlerde damga olan Xiaomi baz alırsak iki bin T L altında çok nadir e, modelleri var. Yani bir ya da iki çeşitleri var. Onlar da zaten o firmanın en uygun fiyatlı telefonları ama yine o segmentte mantıklı telefonların dışında kaldığı için e, o markaları bu önereceğim e, telefonlar listesine almadım. Şu anda iki bin T L altına ben bir telefon alacak olsam diye benim kendi alışveriş politikam yani algoritmamı uygulayarak yola çıktım. E, bu şekilde ilerlediğimde telefon sayısını üçe indirdim. E, üçün arasından da bir marka var ki onun da iki ürününü aldım. Yani iki ürünü bir olarak kabul ettim. Toplamda dört ürün diyebiliriz. Ama e, ikisini bir kabul ettiğim markaya önce değinip o markayı eledim. Çünkü son ikiye iki telefon bırakıp içinden de birini tercih ettim. E, tercih ettiğim diğerlerinden bir tık pahalı ama iki bin T L'nin altında olduğunu belirtmek isterim. Evet, şu anda e, hem laptopumu hem de tabletimi kullanıyorum bana yardımcı olsun diye. Buradan o bahsedeceğim ürünlerin zaten e, sitenin ismini vermiyorum. Bir siteden baz alarak yola çıktım. Oradaki fiyatlarına göre e, burada kağıdıma notlar aldım. Hepsini bir böyle kıyaslama, harmanlama gibi yaptım. E, burada değineceğim algoritmamdaki e, en başlı temellere de dayanarak içinden bir ürünü tercih edeceğim. İçinden tercih ettiğim ürünü de daha önce görmüş ve deneyimlemiş biri olarak tercihte de bulunacağım. Ben yine alınacak olsa o fiyatlara o marka ve modeli tercih ederim diye düşünüyorum.
Evet, muhabbetimizi çok uzatmak istemiyorum ki tablet videom biraz uzun olmuştu. Oradaki bahsettiğim konulara da aslında değinmek zorunda kalacağım bu videoda da. Çünkü onlar temel, e, bizim ürün alırken temel başvurmamız gereken parametrelerimiz olduğunu belirtmek isterim. Öncelikle e, evet, bu markalar, modellerden hemen bahsediyorum. Şu anda ilk bahsedeceğimiz marka Elephone. Evet, Elephone Çin piyasasında yaklaşık altı yıllık mazisi olan bir firma. Elephone e, telefonlarını güncel amiral telefonlarına benzeten, yani bir nevi replika tarzında yapan ama kendi markasının adı altında üreten bir Çinli firma. Replikalardan daha iyi ama tabii ki o e, ne diyelim örnek aldığı telefonlar kadar da tabii ki iyi değil. Çünkü aralarında bayağı bir uçurum fiyat farkı var. Elephone da Türkiye'ye yeni girdi. Telefon, e, Elephone tarafında Türkiye garantili ürünler de satmaya başladı. Özellikle bu iki bin yirmi yılında Elephone telefonları da sitelerde görmekteyiz. Elephone'un iki modelini e, aldık. iki bin T L altında Elephone P X ve Elephone A yedi H modeli. Bu iki cihaz da iki bin T L altında. A yedi H'ı buraya dahil etmiyorum çünkü iki bin T L altında Elephone P X daha e, bir tık pahalı olmasına rağmen özellik bakımından e, ondan daha iyi olduğu için e, A yedi H'ı zaten bu kıyaslama kısmına dahil etmedim. Şu anda kıyaslama yaptığımız telefonları söylüyorum. General Mobile G M yirmi altmış dört gigabayt hafızalı olan modeli, Oppo Realme beş i altmış dört gigabayt olan modelimiz ve Elephone P X modelimizi bu kıyaslama altına aldım. Ben iki bin T L altına bir telefon alacak olsaydım şu anki piyasada bu üç telefonu, e, kafama koyup içinden birini seçip alırdım diye düşünüyorum. Yine bütçeme göre de hareket ederdim. Ama, e, fiyat performans ürünü tercih etmeye özen gösteriyorum ben de kendim için de. Evet, burada Elephone markasından biraz bahsettim zaten. Elephone kısmını hızlı geçeceğim. E, ben yine videoda görsellere yer vereceğim sağımda ve solumda. E, o yüzden, e, Elephone'u hızlı geçmek istiyorum ki diğer iki cihaz arasında daha çok konuşacağız. Elephone'u neden hızlı geçiyorum onu da hemen belirteyim. Elephone'un e, öncelikle bataryası düşük. Ekran çözünürlüğü diğer iki bahsedeceğim üründen de daha iyi. bin seksen çarpı iki bin üç yüz kırk I P S L C D bir ekranı var ki ekranı gayet güzel görünüyor resimlerden de. Yani buradan da hemen ben size anlatırken ürünlere de tekrar bakıyorum ki karıştırmayalım. Ee, ürünü tam olarak neye benzettiniz diye sorarsanız ürünü tamamen Xiaomi Mi dokuz T'ye benzettim.
Pop-up kamerası var. Full ekran bir e, ekranı var. Çözünürlük yüksek. E, altı nokta elli üç inçlik bir ekranı var. Çift hat desteği var. E, S D kart desteğimiz var. yüz seksen dokuz gram. Gayet hafif de bir telefon. E, Android dokuzda geldi. Full H D Plus ekranımız var. E, dediğim gibi pop-up kamerasıyla da özellikle Mi dokuz T'ye benzettim. Bu cihazımızın dört gigabayt RAM'i var. Öncelikle bu videoda kıyasladığım tüm telefonların dört gigabayt RAM'i var. Yani ben, e, paramla alabileceğim en iyi telefonu almaya kalktığım için, e, iki bin T L altıda olsa, diğer tablet videosunda da bahsetmiştim. Android işletim sistemi kullanacaksak minimum dört gigabayt RAM'i olması lazım ki işlemcisinin de düzgün bir işlemci olması gerekiyor haliyle. Ama minimum dört gigabayt RAM'i olsun demiştik. Ben de bu kıyaslamada özellikle üç telefonun da dört gigabayt RAM'li olmasına özen gösterdim. E, üç gigabayt ve iki gigabaytlık ürünler vardı ki özellikle bahsettiğim Samsung, Huawei ve Xiaomi kısmında RAM'ler düştü. Otomatikman iki gigabayta üç gigabayta düştü. E, o firmalar, e, biz ürünümüzün arkasındayız dese de, e, bize az şey sundukları için onları otomatikman direkt geçtim. E, şimdi bu cihazımın üç yüz doksan beş P P I değeri var ki gerçekten güzel bir değer. Yani Elephone için ne söyleyebiliriz? Elephone hafif, evet, şık, e, pop-up kamerası var. E, ekranın çözünürlüğü yüksek. Ekranımız yine güzel. Çözünürlük ışık olsun. altmış hertz yenilememiz var. E, ama gel gelelim diğer kısımlarda biraz tökezliyor. Yani Type-C tamam, okey. Ama, e, cihazımızın video performansı bin seksen otuz kareyi geçemiyor. Neden geçemiyor? Çünkü işlemcisi kötü. İşlemcimiz, e, tam olarak ne olduğunu bilmesek de, e, tam bilgiler verilmese de Mediatek altmış yedi altmış üç yani Helio P yirmi üç kullanıyor. Mediatek işlemcileri çok tavsiye etmiyorum. Bu fiyat segmentindeki M T K işlemcileri özellikle tavsiye etmiyorum ama mecburuz. E, bu piyasada Snapdragon vesaire diğer firmaları bulmak zor. E, M T K bir yerde okey kullanılabilir ama onun da yine işlemci hızı yüksek olan modellerini kullanmamız gerekiyor. E, devam edelim. Evet, bu sekiz çekirdekli işlemcimizin dört çekirdeği iki gigahertz hızında gayet iyi. Ama diğer dört çekirdeğimiz bir buçuk gigahertz hızındaki bu benim algoritmamın zaten otomatikman ürünün dışına atıyor. Çünkü benim algoritmama göre, e, Android cihaz alacaksam dört gigabayt RAM olmalı. Aynı zamanda işlem çekirdeklerinin her birinin minimum bir nokta sekiz gigahertz hızında olması. Yani burada bir buçuk gigahertz hızını görünce otomatikman bu telefondan biraz uzaklaştım diyebilirim.
Ee, yine cihazın kamera performansları ne kadar iddialıyım ben dese de video çekme performansı olsun, e, kağıt üstünde sınıfta kaldığını düşünüyorum. Ayrıca cihazımızda üç bin üç yüz mAh bir batarya var. Yani altı elli üçlük bir, e, ekranımız var. Yüksek ışık veriyor, yüksek çözünürlük veriyor, yüksek yoğunluğu var. Ama üç bin üç yüz mAh bu ekranı karşılamayacağını düşünüyorum. Batarya konusunda bu cihaz özellikle de Mediatek işlemci ile, e, bir günü zor çıkaracaktır ki, e, ilerleyen zamanda büyük problemlere yol açabilir. E, kamera çözünürlükleri ön on altı, arka on altı gayet iyi görünüyor. Arkada iki kamera var. Diğeri de iki megapiksellik bir bokeh efektimizi verecek, derinlik algısını sağlayan bir kamera var. Portre modu için bu da kullanılıyor. Arka kameranın diyafram açıklığı ise f iki nokta sıfır. Ee, yani çok iyi diyemeyeceğim. Ee, ayrıca cihazda da çok eksi olan bir durum da var. Wi-Fi dört teknolojisi kullanılıyor. Bu gerçekten bu segmentte dahi olsa Wi-Fi dört biraz eski bir teknoloji ki sekiz yüz iki nokta on bir B G N var sadece, ne A C desteği ya da diğer protokoller var. Yani Wi-Fi konusunda da çok tatmin etmeyeceğini düşünüyorum bu cihazı. Ee, yine Çin menşeli olmasından ötürü, e, bazı mobil veri sıkıntıları da yaşanabilir gibi geliyor. O yüzden Elephone kısmını hızlı geçiyorum. Elephone'un fiyatı da yaklaşık bin sekiz yüz, e, bin dokuz yüz civarı. Yani tipi tasarımından tercih edilebilir mi? Edilebilir. Ama markanın Türkiye'deki henüz güven aşamalarını tam, e, sağlayamamasından, ürünün yine batarya ve işlemci kısmından zayıf olmasından dolayı bu ürünü ben tercih etmezdim diye düşünüyorum. Ve bu ürünü şu anda geçiyorum. Evet, sırada geldik General Mobile G M yirmiye. General Mobile G M yirmi altmış dört modeli kağıt üstünde özellikle direkt baktığımızda çok mantıklı bir cihaz. Çünkü fiyatı da şu anda bin altı yüz T L civarlarına inmiş durumda. Ürünün de birçok rengi var. Ee, aynı zamanda G M'nin biliyoruz ki hani işte yerli durumlarından ötürü tercih ettiğimiz, e, zamanlarda oluyor. Bir önceki modelleri de yine bayağı satmıştı. Yine fiyat sekmesinde rakipsiz diyebiliriz. Özellikle bin beş yüz bin altı yüz T L civarına indiğini düşünürsek şu anki piyasada pek rakibi yok. Çünkü cihazımızda dört gigabayt RAM ve altmış dört gigabayt depolamamız mevcut. Bu özellikle ben zaten dört gigabayttan açtığım için kapıyı, e, bu cihazı da bu listeye dahil ettim.
Ee, evet, bu cihazdan devam ediyorum. Ekranı bir tık küçük, altı nokta sıfır dokuz inç ama altı inç olması yeterli gözüyle bakıyorum. Çözünürlüğümüz yedi yüz yirmi çarpı bin beş yüz altmış I P S D L C D bir ekranımız var. Yoğunluğumuz yaklaşık iki yüz yetmiş P P I, tam sınırlarda yoğunluğumuz. Ee, üç yüz P P I iyi olarak kabul edebilirsek iki yüz elli üç yüz arasında alınabilir olarak kabul edebiliriz. Ama bu cihazımızla ilgili sıkıntımız yine işlemci kısmında. İşlemcimiz bir nokta sekiz çarpı dört ve bir nokta beş çarpı dört. Yani biz en az bir nokta sekiz olsun derken burada bir buçukları görüyor olmamız gerçekten çok kötü. Ee, Elephone P X'te iki ve bir buçuktan oluşurken burada bir sekiz ve bir buçuktan oluşuyor ki Elephone'un da burada gerisinde kalıyor. İşlemci daha ucuz bir işlemci olduğunu belirtmek isterim. Ayrıca Elephone ve Oppo'da çift hat desteği varken bu cihazda tek hat desteği var. E, cihazımız yüz altmış gram, gayet hafif bir cihaz. Yine üç buçuk jack girişimiz var. Bu üç modelde de üç buçuk jack girişimiz mevcut arkadaşlar. Full H D bir ekranımız var. Android on'la geliyor. Android on'la gelmesi tabii ki yazılım açısından iyi. altmış hertz ekran yenilememiz var. dört gigabayt yine RAM'imiz var. Onun haricinde video kısmında bin seksen otuz kareyi geçemiyor bu cihazda. Bu biraz eksi bir durum. Yani daha yüksek çözünürlük isterdik. Ee, on üç megapiksel f bir nokta sekiz diyaframımız var. Diyafram açısından Elephone'un önünde, kamerası bir tık daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Cihazımızda dört bin mAh batarya var. Bu konuda da Elephone'un önünde olduğu için Elephone'u ilk başta anlatmamın sebebi buydu. Cihazımızda yine dört buçuk G desteğimiz var. Ee, bu cihazımızın Wi-Fi kısmı biraz daha iyi. Evet, Wi-Fi kısmında Wi-Fi beş teknolojisi kullanıyor G M'de. Elephone'un en kötü kısımlarından biri de oydu. G M'nin gövdesi plastik yapıda. VoLTE desteğimiz var. dört buçuk G'miz vardı. Cat dört teknolojisi kullanıyor. Mobil veride ve Wi-Fi'de yüz elli megabit'e kadar indirimler, indirmeler yapabilir demek. E, Cat dört de eski bir teknoloji olarak gözüyle bakabiliriz ama Elephone'dan iyi olduğunu söylemek lazım bu konuda. Wi-Fi beş desteği var en azından. Cihazımızda A B G N ve A C desteğimiz var. A C desteği özellikle kopmalar için birebir, yani cihazlarımız Wi-Fi'den daha az kopuyor ve biraz daha uzak mesafeden, e, alım yapabiliyor, e, algılayabiliyor diyelim. Evet, cihazımızla ilgili söylemediğimiz bir kısım var mı diye hemen hızlıca bakıyorum. Cihazımızın tipi Damla çentikli bir ekranımız var. Biraz alt kısımda fazlaca boşluk var. Elephone'un işte burada bir artısı vardı. Tüm ekrandan oluşuyor olması telefonu çok şık kılıyordu. Pop-up kamera ekstra bir özellik olarak söyleyebiliriz. Genel olarak telefonumuz G M açısından baktığımızda günümüz güncel telefonlarını andırıyor. Kesinlikle e, o konuda bir sıkıntı yok. Arka tarafta zaten e, şu anda birçok telefonda özellikle Redmi dokuz serisiyle bildiğimiz e, kare e, bir kısım var. Kameralardan oluşuyor. Cihazımızda Elephone'da arkadaki kamera varken e, G M'de tam arkada üç kamera var. Hepsinde L E D flash'ımız var. E, cihazımız on üç megapiksel f bir nokta sekiz diyaframdan oluşan ana kameramız. Diğer ikinci ve üçüncü kameramızda kameralarımızda ikişer megapikselden oluşuyor. Bunların biri derinlik algısı, diğeri ise e, makro çekim yapıyor. Evet arkadaşlar. Umarım evet o konuda doğru söylediğimi düşünüyorum. Bazen özellikler karışabiliyor. Evet, ön kameramız sekiz megapiksel. Elephone'da ön kameramız on altı megapikseldi. Ee, tabii bu megapiksel olayı tartışılır. Önemli olan iyi ve kaliteli bir lens kullanılması. Lenslerle ilgili herhangi bir bilgi verilmemiş bize. Ee, ama günümüzü ve işimizi göreceğini düşünüyorum. Her üç cihazda da kamera konusunda iddialı değiller ama günlük işlerimizin hepsini göreceğine eminim. Şimdi son olarak geleceğimiz cihazda zaten onun, onun üstünde biraz daha fazla durmayı düşünüyorum. E, bu arada bu konularla ilgili özellikle bu üç cihazla ilgili sorunuz varsa e, yorum kısmına yazabilirsiniz. Yine videoyu beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kanala da abone olursanız çok sevinirim. Evet, devam ediyorum. E, G M yirmiyi de bu, bir kenara koyalım. Çünkü Oppo'yu da konuşurken e, G M yirmiyi de konuşacağız. Yine Elephone'dan da bahsederiz. Şimdi Oppo Realme beş i modeli. Hemen buradan da ben tekrar açıyorum. Bu cihazın yeşil ve mavi rengi şu anda var bu sitede. Oppo Realme'nin özellikle şimdi kasada direkt polikarbonat kullanması ve efektli bir tasarım kullanmasıyla zaten ayrıyetten dikkat çeken bir telefon. Realme firması ülkemizde son bir iki yıldır yer almakla beraber özellikle iki bin on dokuzda son ay yılın sonlarına doğru büyük bir atılım yapmış ve özellikle yeni yıla iki bin yirmiden sonra satış rakamlarında artış gözlenmiş bir firma. Özellikle sonradan ismine Oppo'nun eklenmesi de biraz da bu cihaza güvenilirlik katmış durumda ki Oppo e, daha pahalı ürünler ürettiğini düşünerekten Türkiye'de de yatırımlarının fazla olması, reklamlarının fazla olmasıyla beraber Oppo'nun şanıyla beraber Realme de bu durumdan faydalanarak ilerliyor. E, Realme E, evet de hepimizin kafasında soru işareti oluştururken neredeyse Xiaomi firmasıyla yakın bir zamanda, yani Xiaomi'nin Türkiye garantili cihazları ülkemizde son birkaç yıldır olduğunu düşünürsek Oppo Realme de bu konuda hızlı davranarak Xiaomi'ye yetişmeye çalıştığını bahsedebiliriz ki ürettiği telefonlar da neredeyse birbirlerine çok benziyor. Bazı özelliklerde Realme öne geçiyor. Bazı özellikle Xiaomi firması, yani özellikle Redmi modelleri ile arasında bir çekişme var. Realme de yine uygun fiyatlı, performanslı cihazlar üretmeye kendine amaç edinmiş bir firma. Ee, öncelikle bu bilgileri verdikten sonra cihazımıza geçiyorum. Ee, bu segmentte iki bin T L altına alınabilecek en mantıklı telefon olarak görüyorum. Özelliklerini söylemeden öncelikle bundan bir bahsetmek isterim. Bu cihazı biz de bir yaklaşık altı yedi ay önce e, kendi ailemden birine satın almıştım. Bana sorduklarında en mantıklı cihaz bu gelmişti. E, şu anda fiyatı biraz artmasına rağmen e, iki bin T L'nin altında olduğunu görüyoruz ki şu anki baktığım sitede bin dokuz yüz doksan dokuz virgül doksan T L, yani on kuruşla kurtarmış durumda. E, şu anda iki bin T L altında bir cihaz. Oppo Realme beş i altmış dört gigabayt depolamaya sahip, yüz doksan beş gram ağırlığında, S D kart desteği var iki yüz elli altı gigabayta kadar. Bu üç ürünün de S D kart desteği var arkadaşlar. Üçü de iki yüz elli altı gigabayta kadar S D kart desteği sunuyor. Bu da güzel bir şey ki altmış dört gigabayt da günümüzde yeterli kabul edebiliriz. Çift hat desteğimiz var. Bu da güzel. Türkiye garantili bir ürünün çift hat desteği sunması gayet güzel. altı buçuk inç var arkadaşlar. Elephone'la yaklaşık aynılar. Ekran kasa gövde oranları da gayet yüksek. Bu cihazda da damla çeltik var. Ve damla çeltiği tam olarak böyle Redmi Note sekiz Pro'ya da andırıyor. Ee, onun haricinde cihazımız, e, yedi yüz yirmi çarpı bin altı yüz piksel çözünürlüğe sahip I P S bir ekranı var. E, işlemciye gelecek olursak, evet, cihazımız bu listede en büyük farkı burada oluşturuyor. Çünkü cihazımızda Snapdragon altı yüz altmış beş işlemci var. Yani Redmi Note sekizdeki işlemciyle aynı. iki nokta sıfır gigahertz çarpı dört çekirdeğimiz varken yanında da bir nokta sekiz çarpı dört çekirdeğimiz var. E, aynı benim Samsung tabletteki olduğu gibi işlemciler aynı. Zaten Snapdragon altı yüz altmış beş, altı yüz altmış iki yaklaşık aynı modeller diyebiliriz. Ailesi aynı. Ee, arkadaşlar Snapdragon olmasıyla beraber zaten bu cihazı direkt tercih etme sebebimiz olabilir.
Yine Türkiye garantili, diğer üçü de Türkiye garantili olmasına rağmen sırayla General Mobile'dan sonra belki sayabiliriz. Ee, yine Türkiye garantisi veriyor olması güzel. Elephone biraz daha yeni ve tamamen biraz daha Çin menşeli bir firma olduğu için biraz tedirgin olabiliyoruz. Realme en azından daha önce gelmiş ve biraz daha bu kaliteyi bize hissettirmişti. Ondan ötürü de Oppo Realme de biraz öne çıkıyor. Yine cihazımızda üç buçuk jack girişimiz var. iki yüz seksen iki P P I ve dört yüz seksen nit değeri var. Yaklaşık ekran parlaklığı ve yoğunluğumuz da ideal seviyeye yakın. Ee, ben elime de aldım, inceledim. Gayet yeterli bir ışığı da vardı. altmış hertz bir ekranımız var ve cihazımız Gorilla Glass'la korun-, korunuyor. Ee, şimdi diğer iki, üç, e, hatta dört ya da iki bin T L altı baktığım ürünlerde bu tip, e, protokolleri olan üründe çok az. Bu cihazda en azından Snapdragon'la çalışılmış, Gorilla Glass'la bir korunma sağlanmış. E, bunlar gerçekten önemli. Android dokuz da geliyor ama şu an güncelleme almış olabilir. Android on gelmiş olabilir. Bundan tam emin değilim. Cihazımda dört gigabayt RAM var ve cihazımız dört K video, dört K otuz kare video kaydedebiliyor. Yani iki bin T L altında hiçbir cihaz neredeyse dört K video kaydedemezken bu cihazımız dört K video kaydı da yapabiliyor olması gayet iyi. Yine cihazımızda ek, e, kamerasında A C E desteği var. Elektronik <coughs> pardon arkadaşlar. Elektronik, e, sabitlemesi olması da yine güzel. Kameramız on iki megapiksel f bir nokta sekiz diyaframımız var. E, diyaframımız iki sıfırın altına indiği için de yine kamera açısından, e, iyi bir kamera olduğunu söyleyebiliriz diğerlerine nazaran. Ve yine bu üç telefonun arasından da en çok bataryayı sunan cihaz yine bu cihaz. Tam beş bin mAh bataryası var ki şu özellikleri Snapdragon altı yüz altmış beş ile beraber beş bin mAh gayet güzel günü kurtaracaktır. Ki cihazını yormayan bir insansanız, e, iki günü de çok rahat çıkaracağını, e, düşünüyorum. Cihazımızda dört buçuk G var. Cihazımızın arka tarafında da bayağı bir kamera var. E, hemen şuradan ben resmini de açayım. Yaklaşık arkada tam dört kamera var. Arkadaki ana kameramız on iki megapiksel. Diğer geniş açımız var. Diğer telefonlarda geniş açı yokken bu cihazda geniş açı da var. sekiz megapiksellik f iki nokta yirmi beş değerinde bir geniş açımız var. Bu cihazda en azından farklı bir şey yapıp geniş açıda çekebiliyorsunuz. Ee, yine iki megapiksellik derinlik algısı varken iki megapiksellik de ayrıyetten bir makro kameramız var. Cihazımızda Adreno altı yüz on ekran grafik kartımız da mevcut. Yine benim tabletteki grafikten, yani P U B G'de bu cihaz Muhtemelen akıcıda otuz kare otuz F P S'te oynatacaktır cihazı diye düşünüyorum. Ee, bu cihazı kullanıp da P U B G oynayanlar varsa yorum kısmına yazabilirler. Ee, cihazımızın ön kamerası sekiz megapiksel f iki nokta sıfır diyaframı var. Yine bu konuda biraz General Mobile ile aynı. Kamera konusunda geniş açısı olmasıyla öne geçiyor. Bataryasının yüksek olmasıyla öne geçiyor. İşlemcinin Snapdragon olmasıyla öne geçiyor. Yine cihazımızda Gorilla Glass gibi bir dayanıklılık, e, protokolü olduğu için öne geçiyor. dört K video çekebildiği için yine öne geçiyor. E, cihazımız bu şekilde diğerlerinin hepsinin önüne geçiyor ve aynı zamanda en küçük işlemcisinin bir nokta sekiz gigahertz hızında olduğunu belirtmek isterim ki benim en çok baktığım şey neydi? Android'de dört gigabayt RAM. Tabi L P D dört X teknolojisi daha iyi. Bu cihazda da o var. E, dört gigabayt RAM olması, e, cihazın görünüş itibariyle güncel olması ki gayet güncel. Onun haricinde tabii ki yine garanti kapsamları açısından Türkiye garantili olması, e, ekstra çift hat desteğinin olması, S D kart desteğinin olması, bu konularda da başarılı bir telefon olduğunu görüyoruz. Kağıt üstünde baktığımızda iki bin T L altına alınabilecek en mantıklı telefon şu anda Oppo Realme beş i olarak benim karşıma çıktı arkadaşlar. Ben alacak olsaydım Oppo Realme beş i altmış dört gigabaytlık modelini alırdım ki mavi ve yeşil rengi de gayet, e, güzel duruyor. Bahsetmediğim bir özellik kalmadığını düşünüyorum. E, iki bin T L altına cihaz almak gerçekten çok zor arkadaşlar. Oppo Realme altı i var mesela. iki bin dört yüz T L. Yani arada dört yüz T L var ama bu videonun içeriği şu anda iki bin T L altına alınabilecek en mantıklı telefonu bulmaktı. Ee, özellikle iki bin yirmi bir yılı gelmeden, e, bazı şeylerimizi tedarik etmemiz gerektiğini düşünenlerdenim. E, çünkü, e, iki bin yirmi bir yılında bizi neler bekliyor, neler olacak hiçbir fikrimiz yok. Her sene daha bu teknoloji fiyat anlamında daha kötüye gittiğimizi görüyoruz. Alan karlı çıkıyor gibi bir durum var. E, ihtiyacı olanlar için özellikle iki bin T L altına gayet güzel bir telefon, mutlaka değerlendirin diyorum. Bu arada yine Oppo Realme'nin diğerlerinden farklarından biri cihazımızın içinde Dark Mode dediğimiz karanlık mod mevcut. Yine çift dokunarak telefonu uyandırma mevcut. E, şu anda bu üç cihazda da görmediğimiz bir teknoloji Cat altı var. Ki G M'de Cat dört vardı. Yine internette indirme ve yükleme hızları gayet daha iyi. E, dört buçuk G desteğimiz var. Cihazımızda yine A B G N A C desteğimiz var Wi-Fi kısmında. E, kasamız polikarbonattan oluşma, e, biraz daha premium his sunduğunu söylemek mümkün. Şu anda, e, iki bin T L'nin altına cidden alınabilecek telefon bulmak zorken, e, Oppo Realme beş i burada gerçekten büyük bir e, ne diyelim kendine bir pay çıkarmış. E, ben alacak olsaydım muhtemelen bu modeli tercih ederdim. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. E, bu video serisinin devamı gelecek. üç bin T L, dört bin T L, beş bin T L diye e, her fiyat segmentinde e, telefon incelemeye çalışacağım. Neden iki bin lirayla başladım? Çünkü gerçekten bin T L altına telefon bulmak imkansız gibi bir şey. E, varsa da yani hat takıp kullanmak, WhatsApp vesaire kullanmak için tabii ki alınabilir. İhtiyacınızı görmek için ya da ikinci elde ürün tercih yapabilirsiniz. Ama dört gigabayt RAM olmasıyla yine kamera performansları vesairesiyle Oppo Realme beşi gerçekten ikinci ele ihtiyaç duymadan alıp kullanabileceğiniz bir telefon olduğunu söylemek rahatlıkla mümkün. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. E, hepinize teşekkür ediyorum. Kanalın abone sayısının yavaş yavaş arttığını görüyorum. Umarım çok daha hızlı bir şekilde e, daha çok insana ulaşmak amacıyla da e, abone sayım artar. Herkes bu videonun altına soru ve görüşlerini yazabilir. E, aklınızda soru işaretleri varsa beraber çözmeye çalışalım. E, hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.